NOR10'dan herkese merhabalar, ben Hüseyin Gülşin. Bu videomuzda mobil verinize nasıl kota koyabileceğinizi göstereceğiz. Bu işlem oldukça basittir. Öncelikle Android işletim sistemine sahip olan bu telefonumda ayarlar sayfasına giriş yapıyorum. Ayarlar sayfasında veri kullanımı bölümüne geliyorum. Hücresel verimi açıyorum, tamam diyorum ve hücresel veri sınırını ayarla aktifleştiriyorum. Evet, bu durumda buradaki şemada bu şekilde sınır belirleyebiliyorum. Uyarının gelmesi gereken sınırı belirliyorum ve kapanması gereken sınırı da belirliyorum. Böylelikle sürpriz faturalar gelmemiş oluyor ve cebimiz rahat etmiş oluyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.